Bu falım tüm izleyicilerim, tüm abonelerim adına kolektif bir faldır arkadaşlar. Kişiye özel bir fal olmadığı için birebir bir fal olmasını beklemeyin. Kendinize uyanları arasından alın, olumsuz olanları da evrene yollayın ki tüm olumsuzluklar üzerinizden gitsin. Evet canlarım benim. Ben falımda bahsettiğimde ilişkide, hani Hülya Hanım hep evliler için bakıyorsunuz dediğimde partner dediğim arkadaşlar, partner sevgili de olabilir, eş de olabilir, eş adayı da olabilir arkadaşlar. Hani illa evli kişi için demiyorum partnere. Bunu ilk baş bir söyleyeyim ve uyarayım. Bir de bana fal baktırmak, bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından oradan bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana yazabilirsiniz canlarım benim. Su falımıza geçmeden önce tüm güzel enerjilerimizi duru görü baktığım için, hissel olarak baktığım için arkadaşlar üzerimizdeki sıkıntıları, üzerimizdeki negatif enerjileri şöyle yok etmek için su falının en önemli özelliklerinden birisidir. Defne yaprağı yakalım ki kısmetimiz bol olsun, üzerimizdeki kötü enerjiler gitsin, negatif enerjileri yok edelim. Dua okuyarak yakın. Duanızı okuyun ve dileğinizi dileyin arkadaşlar. Emin olun kokusu sizi gerçekten çok mutlu edecektir ve kokusuna bayılacaksınız. Evdeki sıkıntıları hepsini götürecektir arkadaşlar. Baş ağrısına da iyi gelir aynı zamanda. Migreniniz varsa, baş ağrınız varsa bunu gün aşırı evinizde yakabilirsiniz. Kanıtlanmış bir bitkidir arkadaşlar bu. Doktorlar arasında da baş ağrısına, sinire, strese, evinizdeki huzursuzluğa, bereketsizliğe götürmede birebirdir. Biraz yanarken zorlandı. Kış mevsiminden dolayı nemlenmiş olabilir. Bu yüzden tamamen yakmaya özen gösterin. Özellikle yarıda bırakmayın arkadaşlar bunu yakarken. Aa, bitmedi deyip vazgeçmeyin. Sonuna kadar yanması gerekiyor. Kül olması gerekiyor ki üzerinizdeki kötü enerjiler, kötülükler de kül olup bitsin. Bu yüzden özen gösterin. Sonuna kadar yanmasına. Evet, bitti tamamen. Şu kaldı, bir şunu da yakalım. Üzerimizdeki negatiflikler, kötülükler bitsin. Her şeyin güzellikleri sizinle olsun. Tamam arkadaşlar, bu da yandı. Evet, falımıza bakmaya başlayabiliriz. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hayırlar, hayırlı haberler kapınızın ağzında olsun arkadaşlar.
Canlarım benim, bu aralar işlerinizde biraz aksilik var. Özellikle iş yerinde. Gözünü bir türlü sizden alamayan bir kişi var. Bu kişiyi ilk önce görmezden gelmişsiniz. Arkanıza atmışsınız. Ama duygularının arkadaşça olmadığının farkına varacaksınız. Eğer ki evliyseniz veya nişanlınız, sevgiliniz varsa siz bunu zaten baştan bir reddetmişsiniz. Ama bu kişi uslanmadan size arkadaşça yaklaşıp hani sizi etkilemeye çalışacak. Dikkat edin. Birkaç hafta içerisinde gerçekleşen olan böyle bir kalabalık yemek, davet, iş yerinin bir organizasyonunda tekrar karşı karşıya geleceksiniz siz bu kişiyle. Yalnız karşı karşıya geldiğinizde yemeğin ardından size bu kişi utanmadan duygularını açacak. Çünkü karşıdaki kişi de evli. Yani bu bir itiraf. Siz buna çok şaşıracaksınız. Bu sebepten bir karar vermede çok zorlanacaksınız. Şikayet etsem mi, etmesem mi? Acaba şikayet etsem kötü olan, suçlanan ben olur muyum? Ya da şikayet etsem şöyle yapar mıyım diye. Ama evet, bu kişi size duygularını açacak arkadaşlar. Siz daha sonra biraz düşündükten sonra ona hayır diyeceksiniz. Kesin ve emin hayır diyeceksiniz. Ama aradan belli bir zaman geçtikten sonra, 1-2 hafta veya bir ay geçtikten sonra o kişinin ilgisi daha da artmaya başlayacak. Yavaş yavaş sizin de gözünüz kayacak arkadaşlar. Hani duygularının arkadaşça olmadığını düşünüyorsunuz, biliyorsunuz zaten. Yani bu konu üstüne çok gideceksiniz. Şeytan bu dürtecek size. Ona karşı siz de böyle ara ara göz temasında bulunabilirsiniz. Bu konuda duygularınızı engel olamayacaksınız. Uzun süre bir bakışmadan sonra birbirinize gönlünüz kayabilir. İlk adımı o atacak ama daha sonra siz bir ayrılık gerçekleştireceksiniz. Yaptığınızın yanlış olduğunun farkına varıp bir ayrılık gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Hani bir ilişki içerisindeyseniz de yaşadığınız eşinizle, partnerinizle yaşadığınız sorunlardan dolayı biraz ona kendinizi itmişsiniz ama aşkınıza odaklandığınızda, ailenize odaklandığınızda bu ilişkinin olmayacağına karar vereceksiniz ve bu iş burada bitecek. Yalnız işte ve iş yerinde kendinizden o kişiyle çok bahsettireceksiniz. Dedikodunuz çıkabilir. Bunlara da dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu olayı burada kapatacaksınız. Yalnız iş yerinde öyle bir baskı, öyle bir laf söz olduğu için yerinizi ve ortamınızı değiştirebilirsiniz. Böyle bir ortam değişikliği yapabilirsiniz. Bekar olanlar soruyorsunuz Hülya Hanım bana aşk var mı?
Şu an için yeni bir ilişkiden zaten çıkmışsınız. Yeni bir ilişki bitmiş. Aşkınız biraz yarıda kalmış. Yani ilişki konusunda değil de böyle biriyle tanışacağınız bir dönem içerisine gireceksiniz. O kişiye karşı sevginiz olmadan, hani duygusallık çok olmadan mantık olarak bir konuşarak bu ilişkiye başlayacaksınız. Hani size yapacağı bir jest ile aslında bütün düşündükleriniz birden alt üst olacak. Biraz ona ilgi duymaya başlayacaksınız. Nedeni ise bu zamana kadar size bu kadar üstünüze düşen, jest yapan ya da sizi benimseyen biri olmadığı için ilişkiden ziyade, aşktan ziyade buna daha çok önem vereceksiniz arkadaşlar. Hani sizi kuruntularınızdan kurtaracak. Hani ilişkiniz için gelecek dönemlere bakacaksınız. Ama artık çok düşünerek değil, böyle hayatınızı ileriye bırakacaksınız. Ne olacaksa olacak, hani çok düşünmek yerine seçimlerinizi, aşkınızı kaderinize bırakacaksınız artık arkadaşlar. Kader önünüze ne çıkarırsa bunu yaşamaya karar vereceksiniz. İşte o zaman gerçek aşkın, gerçek ilişkinin ve düşündüğünüz her şeyin yavaş yavaş ve zamanla gerçek olduğuna ya da arka arkaya gerçekleştiğine inanacaksınız ve güveneceksiniz. Boş verdiğiniz müddetçe siz daha iyi olacaksınız arkadaşlar. Evli olanlar için söyleyeyim arkadaşlar. Küçük bir iş konusu yüzünden eşinizle bir tartışma, bir para için bir tartışmaya girebilirsiniz. Parasal anlamda siz biraz tutumlusunuz ama eşiniz biraz savruk olduğunu görüyorum. Boş yere harcama yaptığı için evin içerisinde bir gerginlik, bir stres yaşanabilir. Hani hayatınızda da ilk defa bir para yüzünden bayağı bir şiddetli kavga yapabilirsiniz. Çünkü eşiniz karlı görünmeyen elindeki altınınız, birikiminiz ne varsa sizden alıp bir yatırım yapmaya karar verecek. Bu yüzden beklentileri çok yüksek. Fakat beklediğinin karşılığını alamayacak, hani üstün bir kazanç sağlayamayacağı için bu yüzden çok aşırı derecede bir tartışma gerçekleştiğinizi görüyorum. Hani bu tartışmadan doğacak olan kavgadan dolayı bir küslük. Bu küslükten dolayı da bayağı uzun süre bir konuşmama olayınız var. Yaklaşık 1-2 hafta kadar evin içerisinde küs gezebilirsiniz. Ya anne evinize gidebilirsiniz ya da kafanızı dinlemek için bir yere, birinin evine gidip kalabilirsiniz arkadaşlar. İhtiyaçlarınızı karşılamak için de köşeye atacağınız para var. Oradan kullanacaksınız. Yani bu para biraz ortalığı karıştıracak. Hani size katkı sağlamak yerine elinizdeki bir takım paradan da ve birikimden de olacaksınız. Bu yüzden dikkatli kararlar verin. Dikkatli kararlar alın.
Çevrenizde zaten sizi bu paranızı bilen kişiler yönlendirmek konusunda doğru karar vermeyen kişiler. Paranızın hesabını yalnızca kendiniz bilin arkadaşlar. Kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz. Çünkü çok fazla karışan kişiler olduğunu görüyorum. Ufak tefek maddi kayıplar yaşayacaksınız bu aralar. Ödemeleriniz var. Ödemelerinizin haricinde evinizde bir takım eşyalar bozulabilir. Yenisini alabilirsiniz. Bu yüzden hani beklenmedik alacaklar verecekler var. Bir alma verme olaylarınız var. Bir de bu aralar ailenize başka şehirden gelecek olan veya başka ülkeden gelecek olan bir misafir var. Bu kişinin gelmesiyle evinizde hem mutluluk hem bir gerginlik olacak arkadaşlar. Çünkü kalabalık görünüyor. Biraz stres ve yorgunluğunuz olacak, bu yüzden gerginliğiniz. Ama gelen kişi gerçekten eğlenceli birisi. Evinize neşe getirecek, bereket getirecek. Hani o evinizde olduğu sürece dolabınız ve sofranız her daim dolduğunu, taştığını hissedeceksiniz arkadaşlar ve yaşayacaksınız da. Ama kalabalık, siz kalabalıksınız, o kişi kalabalık. Bir de gelip gidenleriniz olacak. Yorucu ve stresli bir dönem içerisine gireceksiniz. Nedense böyle hani kıt kanaat geçinirken veya cebinizin dolup taştığını hissedeceksiniz. Misafir berekettir derler ya. Misafirinizin gidişinin ardından kısa bir süre sonra da hanenize bir yerden yüklü miktarda bir para gelecek arkadaşlar. Bu gelen parayla sıkıntılarınızı kapatacaksınız. Bir de ailenin, birliğin ve kalabalığın ne olduğunu çok çok iyi anlamına ve kavramına varacaksınız arkadaşlar. Çok fazla böyle büyük olmayan bir arkadaş grubunda onların da yanınızda olmasıyla ya da parti mi, doğum günü mü böyle bir kalabalık bir ortama katılacaksınız. Orada yorulacaksınız ama kendinizi çok huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. Yani nişan da olabilir, söz de olabilir. Çünkü arkadaşınızın bir ömür boyu sürecek bir ilişkisine temellerinizi atacaksınız. Yalnız bu ortamda iki kişi arasında konuşulan konu biraz sizi gerebilir. İki kişinin bildiği bir şeye siz de kulak misafiri olabilirsiniz. Bir konu hakkında konuştuklarını duyacaksınız. Yani bir sır. Bu sırrı çok fazla birilerine söylemek istemedikleri için hani böyle lavaboya gidip konuştuklarını o anda siz de buna kulak misafiri olabilirsiniz ve çok şaşırmanıza yol açacak şekilde bir sır arkadaşlar. İlk öğrendiğinizde sessiz kalmayı tercih edeceksiniz. Çünkü konuşursanız birilerinin evliliği ve ilişkisinin bozulacağını biliyorsunuz.
Yanlış bir hata, yanlış bir olaya, yanlış bir adım atmamak için sessiz kalacaksınız. Kimseye söylemeyeceksiniz bu uzun bir süre sonra. Yalnız dayanamayıp 1-2 ay içerisinde bu sırrı başkasına vereceksiniz. Böylelikle o başkasına, o başkasına derken duyulup gidecek arkadaşlar ve bir yakınınızın veya bir akrabanızın böylelikle ayrılık veya kavga haberleri kulağınıza gelecek. Hayatınızda bu yüzden köklü değişiklikler yapacaksınız. Hani bir sabah kalkıp birden ben şöyle yapacağım, ben kendimi değiştireceğim, ben eşyalarının yerini değiştirmekle başlayacaksınız bu olaya. Evinizde çok büyük böyle bir temizlik, evinizde büyük bir ne diyeyim ben size, gerginlik hissedeceksiniz. Bu yüzden evinizin her yerini böyle dip köşe bıçak temizleyeceksiniz. Daha sonra kendinize geleceksiniz. Hayatınızdan, arkanızdan konuşan kişilerin kim olduğunu biliyorsunuz ama işte mecburen yüz yüze konuşuyorsunuz. O kişileri hayatınızdan çıkaracaksınız ve onlara karşı açık ve net konuşacaksınız arkadaşlar artık. Yakın zaman içerisinde de bu olayları hallettikten sonra ruhunuzu temizlemek için bir yola çıkabilir veya bir tatile çıkabilirsiniz. Hem sağlığınız açısından hem dinlenmeniz açısından bu tatil size çok keyifli anlar yaşatacak. Özellikle dikkatli olmanız gereken bir durum var. Yeme konusunu çok fazla abartmayın. Çünkü bu sıralar çok fazla abartmışsınız. Cildinizde bir takım bu yüzden problemler yaşanabilir ve görüntünüzde de bir takım değişiklikler olacağı için kendinizi huzursuz ve mutsuz hissedebilirsiniz canlarım benim. Bir de şunu söyleyebilirim size. 4 vakte kadar böyle burnu böyle hafif aşağı doğru böyle yaşlı, bayağı 65-70 yaşlarında bir kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Sizden bir istek veya bir yardım isteyebilir bu kişi. Yani bu kişinin yardımına siz el atacaksınız. Bu kişi babanız da olabilir, anneniz veya dedeniz de olabilir. Onlarla bu konuşmayı yaptıktan sonra böyle bir dolu dolu vakit geçireceksiniz arkadaşlar. İş yoğunluğunuz ya da aile yoğunluğunuzdan dolayı çok fazla vakit ayıramamışsınız. Bunun için kendinizi suçlu hissedebilirsiniz. Böyle babanızla baş başa vakit geçirme kararı alabilirsiniz. Yakalayacağınız keyifli anlar olduğunu görüyorum. Geçmişinizde babanız tarafından bir baskı uygulanmış olabilir ya da ona kırgın olabilirsiniz. Ama onların hepsini unutacaksınız. Babanızla kuracağınız bu yakınlık diğer aile üyelerinin de böyle bakış açısını değiştirecek. Arkadaş çevreniz çok genişleyecek. İnsanların hayatına gireceğiniz, yapacağınız yardımlarla böyle olumlu sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Olumlu düşünceler içerisine gireceksiniz.
İş arayanlar için söyleyeyim. Özellikle bir iş kapısı var. Yalnız bu iş kapısında sizin kendinizin atik olmanız gerekiyor. Her şey sizin elinize çıkmış çünkü bir anahtarınız var. Bu işe girerseniz elinize bir anahtar geçecek. Ya ev alacaksınız ya araba alacaksınız. Ama ben bir ev borcu yükü altına gireceğinizi görüyorum. Yalnız bu işiniz sizin başka şehirde veya yaşadığınız yere çok uzak olduğunu görüyorum. Ulaşım açısından, git gel açısından çok sorun yaşayacaksınız. Yani sorun. Bu birkaç yıl sürebilir arkadaşlar ama temellerini sağlam atacağınız bir iş olacağı için hayatınız da bu işinizle beraber değişecek. Evlenmeyi çok istiyorsunuz. Bu sene sizin için doğru bir evlilik yılı değil. Bunu da söyleyeyim. Biraz daha bekleyin ve sabredin. Çünkü parasal açıdan, maddi açıdan çok zorlanacağınız, sıkıntılara gireceğiniz bir yıl olacak. Bu yüzden biraz daha sabredin ve bekleyin. Bebek, Hülya Hanım bebek, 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 bebek diyorsunuz. Arkadaşlar bebek için şu an zaten hamile olan bayanlar görüyorum burada. Beni dinleyenler arasında da. Bir hamilelik var. Yalnız bu hamilelikte sorunlu bir gebelik var. Doğum gerçekleşecek. Yalnız tedavili bebek çok isteyen, bebeği olmayan arkadaşlarımızın tedavisi yine devam ediyor. Hamilelik olayını için bir sene iki sene daha beklemesi gerekiyor. Çünkü bakın burada düze giden bir olay var. Dönüp dolaşıp geri aynı yere geliyorsunuz. Birinin çığlıklarıyla, birinin yardımlarıyla söz konusu ona elinizi uzatabilirsiniz. Çünkü bir iş yerinden birinin yakın bir çevreniz veya arkadaşınız bilmiyorum. Yeni ayrılmış, iş arıyor. Geçmişte hobi olarak yaptığınız bir şeyi iş imkanına çevireceksiniz. İkinci iş olarak yalnız o işinize yükseleceksiniz arkadaşlar. İş hayatınıza kendinizi ifade etmeyi çok seviyorsunuz. İfade de edeceksiniz. Bir de muhtemelen hani doğrudan devletten veya önemli bir konumdan bir bilgi, bir mektup veya bir belgeye imza atacaksınız. Attığınız imza doğrultusunda sizin elinize güzel paralar geçecek. Yalnız bu paraları değerlendirmek için birilerine danışın. Çünkü yanlış kararlar verebilir. Bu parayı doğru değerlendiremeyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda sıkıntılarınız olacak yani. Çünkü uykusuz görüyorum size, stresli görüyorum. Uzun süredir hissettiğiniz bir yorgunluk var üzerinizde. Geçmek bilmeyen, Hülya Hanım bana ne oluyor diyorsunuz. Bir yorgunluğunuz var. Kendinizi sağlıklı hissetmiyorsunuz. Doktora gidiyorsunuz, hiçbir şey çıkmıyor. Testler yaptırıyorsunuz, tahliller yaptırıyorsunuz, bir şey çıkmıyor ama üzerinizde bir yorgunluk.
Çok çalışmadan mı kaynaklanıyor, çok stresten mi kaynaklanıyor ama bilemiyorum ama sanki bir stresiniz ve üzerinizde aşırı derecede enerji, negatif enerji yüklemişsiniz. Bunun için çıplak ayakla kış da olsa toprak üstüne çıkın, bir yürüyün. Eve geldikten sonra çok güzel şöyle bir sirkeli suyla duş alın. Kendinizi temizlenmiş ve ferahlanmış hissedin. Abdestinizi alın. Bir de Bakara suresi dinleyin. Size çok iyi gelecek. Çünkü çok aşırı derecede yorgunluk var üzerinizde. Psikolojik olarak kendinizi böyle arkadaşlarınızın yanında da evde de toplumda da böyle bir yorgun, bitkin bir şey yapmak istemiyor gibi gördüm yani size. Bu yüzden bunları yapmanızı tavsiye ederim ve çok iyi gelecektir size. Hepinizi öpüyorum. Fallarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için. Umarım beğenmiştirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Özel fal baktırmak isteyen, bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.